Hepinize merhaba arkadaşlar. Hikayeni Yaşa serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu seride ben size bir hikaye vereceğim ve onu tamamen gerçekleştirmeniz lazım. Bugünkü hikayemizi söylüyorum hazırsanız ve bu seriyi beğenmeyi unutmayın. Daha fazla istiyorsanız 500 bin like'ı geçerse gelecek. Olayımız şu arkadaşlar. Biz bir adaya düştük ve burada mahsur kaldık. Kimse de bizi kurtarmaya gelmiyor. 3 kişi buradayız. 3, 2, 1. Ay! Yani neredeyim?
<laughs>
Adadayız. Mert uyan, adadayız.
Dominik.
Dominik, Acun abi. Survivor'a geldik sonunda.
Burası neresi?
Burası ada.
Burası Heybeliada galiba.
<laughs> Ben buraya.
Sonsuz tatil.
<laughs> Sonsuz tatil.
Hayır, şu an bu adada mahsur kaldık arkadaşlar.
Aa yo, ben keyif alıyorsam şu an mahsur kalmamdan ben de bu şekilde yaşıyorum işte.
Bizim Nerede yaşıyorsun? Adada mı?
Adada keyif al.
Sen kendi keyfine bak. Ben kendi canımı düşünüyorum bu saatten sonra. Kimse benimle muhatap olmasın. Mesela adayı bir inceleyelim değil mi? Mesela adadayız. Adamız ne kadar?
Ben bir şey geldi aklıma.
Ben bir adanın uzunluğunu sayayım bir dur.
Küçük biraz.
Ada ne kadar?
Hayır Enes, bacak ayak adımı.
1 2 3. 3 adımlık bir ada bu.
Bu ayak değil, bacak adımı.
Bacak adımı o ya.
<laughs>
Dev bacaklar hatta.
Böyle mi? Aldım verdim mi yapalım?
Evet evet, öyle öyle.
Gel karşıdan aldım verdim oynayalım.
Tamam sen öyle yap, ben de karışıma sayayım.
<laughs>
Bir şey gömü buldum, gömü buldum.
Gömü buldum, burada bir vazo var. Ne var?
İçinde bir şey var mı?
İçinde bir şey var, içinde bir şey.
Filmlerde hep bir şey çıkar.
Dur göstereceğim bak.
Filmlerde hep bir şey çıkar.
Kum geldi.
Aa.
Salak.
Böyle.
Aa ben de bir şey buldum.
Bunun içinden filmlerde hep bir şey çıkardı.
Oyun
Bizde niye çıkmadı?
çıktı işte kum.
Bu mu yani? Bu kadar mı?
Bu kadar. Aslında hiçbir şey olmaması da bir şeydir.
Şu an şey bulmamız lazımdı.
Oksijen var.
Enes Parti.
Enes.
<laughs> Artık adada daha eğlenceli şeyler yapabileceğiz.
Oo! Oğlum adada, bu adaya daha önce bir şarapçı düşmüş
Ecenaz gel.
Şey diyormuşum, ben bunu dün gece içtim ya.
galiba. <laughs> Hayır. Adada iki tane boş şişe bulduk. Bu ada bir şarapçının şişesiymiş galiba.
<laughs> Şarapçı nerede?
Şarapçı kaçmış.
Korku filmlerindeki gibi aslında manyak bir şarapçı geceleri üç genci öldürmek için adaya iner mi?
Ya niye öyle şeyler
Ecenaz çok uzun
<laughs>
söylüyorsun Ecenaz?
anlatıyorsun ya.
Aa bir şey diyeceğim, gel buraya bak gel. Sandık buldum arkadaşlar. İçinde bir şey var.
Ne var? Kilitli mi bu?
Kilitli tabii.
Anahtarı nerede?
Ne bileyim, üstünde olsaydı.
Kesin o şarapçı yaptı bunu var ya.
Kesin şarapçı buraya hazinesini gizledi.
Kilitledim onu.
Eğer anahtarı nerede olduğunu bilseydi herhalde gizlemezdi, kapatmazdı yani. O zaman.
Ben şimdi koskoca adada anahtarı nasıl bulayım?
Belki anahtar yoktur.
Ya.
Benim kafam çok karıştı. Bana güneş çarptı. Allah'ım bana bir şey yolla. Alo Baturay, neredesin?
Biz düştük bir yere.
Oğlum benim kokonatım cevap vermiyor.
Baturay nerede olabilir? Baturay evdedir.
Baba?
En yanlış kişiye bağlandım.
<laughs> Kim arıyor?
Baturay.
<laughs> <laughs> Biz adadayız ve açlık ve susuzluk var.
Evden çıkamıyor ki, adaya nasıl gelecek?
Açlık ve susuzluk. Ne yapmamız lazım?
Ben çözüm buldum işte.
Yemek buluruz.
Seni yiyeceğiz.
Hayır.
Ben midenize otururum. Bayağı büyüğüm yani.
Doğru.
Onun için en zayıf.
Aslında bir şey diyeceğim bak. Bir kişi şimdi beni öldürürsen birkaç gün yeter. Onu öldürürsek bir hafta yeriz.
Ya salak salak konuşmayın. Kimse
Ulan benim etim full yağ. Bende yağ çıkar.
Bir hafta yeriz.
O yağlı et sevmiyor ki.
bir şey diyeceğim. Kimse kimseyi öldürmüyor. Burada ne var? Bir saattir o gözümün önünde duruyor.
Ah be.
Bak burada ne var?
Ne?
Yıllardır uğraştım.
Kokonat.
Kokonat.
Ah, bu kokonat çok tatlı. Şuna bak.
Nereden biliyorsun?
Şuna bak.
Bakayım.
Ana nasıl gülüyor lan sen?
Lan şuna bak. Şu kokonat tipine bak.
Aa, o ne be? Oha. Artık adada 3 kişi değiliz.
Bunu yemenize izin veremem. Bu yeni kokonat arkadaşım. Bunun adı Koko.
<laughs>
Bunları yiyebiliriz. Bunların kokonatlar çirkin kokonatlar. Bunları kıralım o yüzden.
Öyle kokonat mı kırılır Enes? Enes eline gelecek.
Sen hiç Survivor'a gittin mi?
Hayatında kaç tane kokonat kırdın?
Enes suyunu içmek istiyorum.
Ah! Ah kırıldı.
Aha aha.
Lan var ya, siz bana teşekkür edeceksiniz.
Aha.
Ya. Oha kopardı.
Al sen bunu ye. Hayır ben yiyeceğim.
Öyle. Hayır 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 hayır, yarısını ver.
Oğlum kokonat suyu.
Bana vermezsen Koko'yu öldürürüm.
Hayır kokuyu öldürme, al.
Bırak.
Bayağı iyi.
Bunu da var, bunu da var, bunu da var.
Koko.
Susadım.
Korona var, korona.
Susadım.
Adada da korona var.
Adana adada yoktur.
Adada korona olsak nasıl kaçacağız?
Vallahi.
Bu nasıl?
<laughs> Bu kumlandı biraz ama ye sen.
<laughs> Ada şartları yapacak bir şey yok.
Ada şartları biraz ye.
Şunu bir yıkayayım ya ben.
Bir suya bandır gel.
Çok iyi.
Bir dur, suya bandırıp gel.
Suya bandır. Arkada deniz var.
Oraya çıkayım.
Ellerimizi de yıkalım, hep kum olduk. Ada şartları yapacak bir şey yok.
Ben bu adanın Yasin Obuz'uyum. Adalet dağıtıcısıyım. Al.
Biz nereye sıçacağız?
Hayır Enes.
Aa doğru, akıntı olduğu için nereye sıçarsak sıçalım buraya düşüyor.
Aa. Ben de büyük sıçarım yani. <laughs>
<laughs> Fark etmediğiniz zaman Koko'nun arkadaşlarını öldürdük.
Hayır.
Koko'nun arkadaşlarını öldürdük. Şerefsiz diyor, karaktersiz diyor.
O, bana mı diyor?
<laughs> Hayır öldürme öldürme. Bu kokonatların kralı. Diyor ki tamam sizi affederim ama diyor, beni diyor alacaksın diyor.
Hı.
Tam yerine diyor koyacaksın diyor. Beni severseniz diyor sizin 3 hayalinizi gerçekleştireceğim diyor.
Aa.
Ben seviyorum. Al sen de sev. Senin sevgin böyle mi? Korona bulaştırıyorsun Koko'ya.
Hayır.
Al bakalım sen de sev.
Öptüm ben onu.
Sen niye ip aldın omzunu?
Boğacaktım kendimi.
Hayır.
<laughs> Oo, çok masum bakıyor.
Sen böyle mi seviyorsun? Koko isteğini yaptık. Bize ver ne veriyorsan.
Aa, Koko.
Bu kadar hızlı mı verdin? Aa gene çark geldi.
Ne yazıyor?
Ecenaz'ın çarkla bir gün geçirme videosundaki çark.
<laughs>
Son çektiğim YouTube videomda vardı. Bir daha çekemeyeceğim muhtemelen.
Hayır hayır adadayız. Tamam Koko eyvallah görevini yaptın.
Ben orta.
Sen birazdan görüşürüz. Burada bir çark var. Galiba çevirdiğimiz şeyi alıyoruz. Ben çeviriyoruz. Gizemli anahtar var, kibrit var, ip var, çubuk var. Çevirdim.
Çubuk.
Aa!
Allah'ım çubuk nereden geliyor bunlar?
Ne istersek de haydi bakalım gelsin. Çark kimin için dönüyor?
Aa, iflas çıktı.
Kibrit!
<laughs>
Kibrit.
Kibrit geldi.
İflas çıktı, hayır.
Şarkı melek şakası. Aa kibrit.
Aa, kibrit geldi.
Sen çevir.
Çevir. Ben çeviremem, oraya kalkamıyorum.
Çubuğunla çevir.
Siz yardım edin. Ha?
<laughs> İp
İp.
Aa, ip geldi.
geldi.
<laughs> Aa, ip.
Allah'ım.
Aa!
Bir ipimiz, 3 çubuğumuz ve bir de kibritimiz var.
Bu benim. O senin.
O sonra.
Evet.
Evet, ben çubuklarımı kullanıyorum o zaman. 6 çubuğum oldu.
Ne kadar da
<laughs>
<laughs> 3
kuvvetli.
Aa, onu 12
çubuğu 6 çubuk yaptım.
Ne kadar da kuvvetli
yapabiliriz.
12
biri.
<laughs> Hızlı matematik.
yapmayacağım. Hayır, buraya sizden ayrı bir bölüm yapıyorum. Kendi evimi yapacağım buraya. Ece Naz'a hapis yapıyorum buraya.
Mahpustayım ne çare.
Ne diyorsun?
<laughs>
Ne anlatıyorsun?
<laughs>
Hayatımda da ilk defa duydum bu şarkıyı.
Ben yazdım şimdi.
<laughs>
Adaya düşünce üretkenliğim arttı bir anda. Aa, prensesi hapse kapattı.
Mert! Kendini buldu minik bir ipte. Gerizekalı yapma öyle.
Kardeşim ben öleyim sen yaşa.
Yemin ederim. Enes yakarım burayı. Kibritim var. Çakarım yakarım.
Tut tut tut, eline tut.
Nereye?
<laughs>
Ölürüm de kalmam burada. Yakarım kibritimi.
Seni kurban ediyorum Koko'ya. Koko aslında Ece Naz'ı kurban edin demişti.
<laughs> Al izle Koko.
Aa, Koko beni izliyor. Gerçek arkadaşım bendim.
Bak harama bulaştırır için onu öldürüyoruz. Bak önünde haram var.
Senin önünde arkadaşlarını yemedim. Yani yok, o görmeyince yedim ama önünde yemedim yani.
Yedin. Koko demişti ki aslında bana daha demin, flashback alalım oraya.
Ece Naz'ı bana kurban edin.
Koko sarışın kızlardan hoşlanıyor. Ağzının işini biliyorsun Koko.
Oo, biliyorsun Koko.
Koku'nun <laughs> aslında
Al izle. Keyfine bak oğlum. Ver kibriti.
Kibritim var, yakarım kendimi burada.
Hayır yakma.
Yakarım buraları.
Hayır yakma, gel.
İyi tamam, al.
Kurtaracağız seni. Biraz izlesin sadece.
<laughs> bizi koyu kaldırmıyor.
Arkadaşlar 2 tane kibritimiz var. Birini çakıyorum. Ah. Elime kıymık battı.
Dikkat et. Adada doktor yok. Kibritle yakman imkansız o tahtayı bence. Yanmaz yani tahta.
Sen konuşma yeni köle.
Kim bu gözlerindeki...
Bence yakıyorum.
Ya şarkı neyse şimdi ayıp olmasın, başka bir şarkı söyleyeyim.
Yabancı yabancı.
Aha aha.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşk?
<laughs>
Ya ne diyorsunuz?
Giderdi düşlerine söyle ne denirdi
Ben burada ateş yakmaya çalışıyorum.
Biz de eğleniyoruz.
çiğ mi?
Ha ha.
Ha ha, Koko'yu mutlu ediyorum.
<laughs>
Koko'yu öldürmek
Kendimi çömlekçi kız gibi hissediyorum Yeşilçam filmlerinde.
Gel gel. Vazoyu ısıtacağım.
hızıyla devam ediyor.
Vazonun içinde ısınan su daha temiz olacak.
Bir anda çaya dönüşecek. Benim hayalim böyle.
Çay yapıyorum şu anda. Deniz suyundan çay.
<laughs> Çatlak çömlek patladı.
Adı
Çatlak çömlek patladı.
Çatlak çömlek patladı.
Pişirdiğim suyumu içiyorum.
Garip durdun ama.
Bayağı iyi bu su.
Bayağı. <laughs> Çok mu?
Bayağı, sen de tadına bak.
Hemen.
Çok iyi.
Hemen.
Bayağı olmuş.
Koko okey misin? Ne diyorsun? Oho bayılmış, çıkabilirsin artık. Biraz Koko tamam. Biraz sonra görüşürüz.
Koko seni affetmiş.
Ateşimizi yaktık, şimdi söndürüyoruz.
Oy çok iyiydi.
Oo, bir ayin gibi.
Çok etkilendim.
Şu an ateş falı bakıyorum.
Bu adadan kurtulabilecek miyiz Enes Batur?
Of.
Bu adadan kurtulabileceğiz.
<laughs>
Bu adadan kurtulabileceğiz.
Enes beni niye kimse kurtarmadı?
Kim kurtaracak? Bizi kim kurtaracak?
Koko. Koko diyor ki size bir hediye yolladım diyor.
Ne diyor? Vay Koko.
Bak orada ne var?
O ne be?
O bir ödül.
Oo, Asus.
Intel'in en son teknolojisine sahip Evo bilgisayarı duruyor orada.
Oo.
Oo yani onu almamız lazım.
Koko.
Onu nasıl alacağız? Atıyorum. Yallah.
Denizler nasıl böyle?
Düşmedi. Çubukları iplerle bağlayıp birleştirip onu alalım. Atıyorum.
Bir dakika durun.
Dene bakalım.
Yetişmedi.
<laughs> Böyle yaparsak hiç olmaz.
<laughs>
Babam ciritçiydi eskiden. Ya hak!
Oh!
Asus'un yeni ZenBook Flip'i, yeni Evo, Intel.
Benim ayaklar gözüküyor bir de.
Severiz, sarar.
Adının Wi-Fi şifresi ne Enes?
Adanın Wi-Fi şifresi Acun abi beni Survivor'a götür 2021.
2021.
2021.
Ama Covid patlarsa.
Intel'in en son teknolojisi 11. nesil ZenBook şu anki elimizdeki. Ben de evde bu bilgisayarı kullanıyorum. Bayağı iyi. 11. nesille birlikte yeni Evo özelliklerinin hepsini taşıyor. Bilgisayar bak ne kadar hızlı bak. Şu an bak bilgisayarı şu an yeniden başlatacağım.
Nasıl?
Kapandığı anda bilgisayarın açılış süresini sayıyoruz. Hazır mısın? Kapan. 1, 2, 3, 4, 5, 17 saniyede açıldı.
2, 3, 4.
Vay be.
17 saniyede bir bilgisayarın bir hatta laptopun açılma süresi ki bayağı iyi bu sırada.
İmkansız gibi bir şey yani.
İmkansız 15 diyelim biz ona.
Koko'nun şeyi herhalde bu.
Koko'nun bilgisayarı bu. İçerisinde Intel Iris X grafik kartı bulunuyor. Bayağı iyi bir laptop için. Gelin size çok iyi bir özelliğini göstereceğim.
Bize sen.
Bak bilgisayarda her şeyi anında çok hızlı yapabiliyoruz. Senin telefonu ver mesela, bir fotoğraf çekelim. Şöyle bir ada fotoğrafı. Bu fotoğrafı şimdi bilgisayarımızda editleyeceğiz. Adaya düşmemize rağmen fotoğrafları acayip hızlı editleyebildik bak mesela. Bu videolarda da aynı şekilde. Bu laptopta Thunderbolt portları ve Wi-Fi 6 bağlantısı var. Bu sayede internete çok hızlı bağlanıyor. Bunun yanında benim her kullandığım özelliği takip eden bir yapay zekası var. Al kardeşlik Hindistan cevizi parçaları. Biz artık bu adanın kardeşleriyiz.
Kardeşler mi?
Suyunu da alnınıza süreceğim.
Aa. <laughs> Beni...
Artık biz kardeşiz. Artık asla ayrılmayız. O zaman söyle bir Akdeniz akşamları.
Ben mi söyledim?
Öyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Hepimiz üçümüz söyleyelim.
Akdeniz akşamları.
Akdeniz akşamları.
Akşamları.
Allah!
Aa, Koko!
Koko! Koko sinirlendi galiba.
<laughs> Ya, diyor ki artık hayır, hayır, aa.
Neden kızgın bakıyor?
Oğlum.
Artık bir kadına ihtiyacım yok bu adada.
<laughs> Adayı diyor birinizin gitmesi lazım diyor. Ayin yapacağız diyor.
Ayin mi?
Aa, yoksa Akdeniz akşamları söylediğimiz için sinirlendi mi?
Koko ayini diyor. Sinirlenmiş de olabilir. Çok kötüymüşüz.
Her ateş gören Akdeniz akşamları söylüyor falan demiş olabilir.
Evet.
<laughs> Kafayı yiyor. Konsey toplantısı.
Ada konseyi.
Ada konseyi.
Ada konseyi. Da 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 dan.
Acun abi yürüyor. Mert diyorum. Geri zekalı. Adaya telefon getirmişsin. Bir işe yaramadın. Bütün kokonatları da yedin. Fark etmedim sanma. Allah belanı versin. YouTube kanalına da dislike atıyorum her videona.
Bu adada ikimiz de üzer. Gel Enes'i yazalım.
Enes'i yazacağız tabii ki. Enes çok tehlikeli bir insan yani.
Tamam. Ben Enes'i yazacağım. Sen kimi yazacaksın?
Bu adadaki her şeyi yiyebilir mesela. Enes'i yazacağım tabii ki.
Ada diyor ki abi Des burada adayı bile yönetiyor ya.
Kimi yazacağım? Sen benim best kankamsın.
<laughs> Sen de benim, tamam Enes'i yazalım.
Kesinlikle seni yazmayacağım. Enes'i yazacağım.
Tamam ikimiz de Enes'i yazalım. Ada çok büyük, çok zor oldu. Enes'le birlikteliğimizi çok kıskanıyorsun. Bu ada ikimize dar. Sana çok yüz verdim. 96'sını geri alıyorum. Etrafımda dört dönmeyeceksin artık. Buradan git, ben senin kalemini kırdım kusum.
Mert adadaki bütün suyu içiyor. Sonra kokonatları yiyor. Sonra yerlere işiyor.
Ben de gördüm hep yerlere işiyor.
Hep yerlere işiyor değil mi?
Yerlere işte, yere de işemezsin abi.
Hep yerlere işiyor.
Yere nasıl işersin ki?
Abi yere işemezsin. Git denize işe.
<laughs>
Evet, ben Mert diyorum. Çünkü adadaki bütün suyu içip kumlara işiyor. Sonra kumlar çamur içinde kalıyor. Ayaklarımız batıyor. O yüzden ben artık bunu daha fazla yaşamak istemiyorum. Mert, hoşça kal. Bye.
Kız için erkek satılır mı oğlum?
Ben de Ece nasıl yazdım?
Oğlum kız için kavga ediyoruz.
Ya adam lan bu. Bak.
Oğlum kız için kavga edilir mi?
Vay şerefsizler.
Ece.
<laughs> Vay şerefsizler.
Mert hayır! Yok oldu.
İyi oldu be.
Koko ne yaptın ya?
Boş ver gitsin.
Sen nasıl bir kralsın? Adamı yok ettin lan.
Boş ver gitsin. Zaten her yere işiyordu. Çamur oldu bütün kumlar.
Ona da neler söyledin benim hakkımda acaba?
Hayır, manyak mısın? Kanki seni asla satmam.
Sana güvenmiyorum.
Kanki seni satmam.
Hayır güvenmiyorum, yasaktır. <gasps>
Kendine mi yaptın onu sen?
Yanlışlıkla oldu. Aman Allah'ım, bu ok nereden geldi acaba? Hey.
Hey dostum, önce ben gördüm, lanet olsun.
Vururum seni. Vururum, kafanı ateş ederim, bırak.
Lanet olsun dostum, sana onu bana ver hemen.
Taş kağıt makas.
Taş, Makas. Aa, ilk defa seni yendim.
İlk defa bir taş kağıt makasla kazandın. O zaman gel.
İlk defa seni yendim.
Aa, Koko baş köşeye çıkmış bak tepeye.
Koko nerede? Koko'ya bak.
Kral diyor ki ok yarışmamız var.
Ne diyor?
Beni vuran kazanır.
Kazanır.
Ödül geliyormuş.
Oh my god.
Okey, yerleştiriyoruz.
O zaman Koko'yu vuran kazanıyor mu?
Gel. Evet, adım at. 5 adım ileri dedi.
Tamam. Koko'ya vur.
Ya. Allah.
Olmadı.
Kralım kusura bakmayın.
Başaramadık.
Vurdun mu?
Hayır. Koko'ya değmesi lazım.
Vurdum.
Koko'ya değmedi Enes.
Evet,
Koko'ya değmiyorlar.
Vurdum. Bu kadar hızlı işte bizim Koko'muz ya. İyi ki Koko'yu seviyoruz.
Koko sana pizza mı gönderdi onu vurdun diye?
Koko bana pizza yolladı.
Oha!
Aa, çok iyi. Uzak dur.
Ama ben de açım.
Yapacak bir şey yok. Bu ada ikimiz için küçük.
Benim de karnım aç. Bütün kokonatları sen yedin.
Al ye o zaman, al. Al, kıyamam sana.
Dın dın dırı dırı dın dın dırı.
Eğer bunu yersen Koko seni bu adadan ışınlar.
Oha, çok acıkmışım ben. Kaç gündür adadayız ki biz?
Vallahi bayağı oldu.
Bayağı oldu.
Bak laptopa bak. Kaç gecedir adadayız. Hala şarjı bitmedi. Laptopumuzun pil ömrü 14 saat. Yani bayağı bir süre. Ve şimdi ne yapacağım biliyor musun? Adada yeni YouTube videomu editleyeceğim.
Ne yapacaksın?
Ama sen video atamıyorsun çünkü adadasın.
Sen de atamıyorsun. Eskileri editliyorsun.
Ben atarım, bilgisayarım var. Çark sırası geldi gene. Sırada çarkımız var gene. Veriyorum coşkuyu. Gizemli anahtar. Oo! Kasanın anahtarı geldi sonunda. Gel bakalım kasada ne varmış. Şimdi karnımız doydu. Peki şimdi kasadan ne çıkabilir acaba?
Ne çıkabilir?
Bilmiyorum ne çıkabilir. Ama ne çıkarsa benim. Çünkü eğer gizemli çarka ihanet edersen ölürsün.
Sen de iyice uydurdun be. Her şey benim, benim, benim.
Doğru, şaka yapıyorum. <laughs> Ben paylaşımcı bir insanım.
Her şey benim. Çikolata falan çıkar mı acaba?
Ya sen nasıl bir <laughs> insan oldun? İyice lop lop oldun, çünkü lop lop oldun.
<laughs>
Oo, su çıktı.
Temiz suyu.
Aa, vuruldum. Aa, ölüyorum. Kulağıma girdi.
Kulağına mı girdi? Aa, o sağır oldu. Öldürdün mü yani sen şimdi adada? Hayır be, uyan. Enes ölme, yalnız kalmak istemiyorum adada, ne olur.
Aa, kulağımın dibine gidiyor.
Enes yattım o zaman, kalksana. Salla, ne bileyim ben ağzımdan fışkırttığın suyun kulağına gelip zarına değeceğini, kulak zarına.
Bu ada artık ikimiz için fazla. Gidiyorum ben buradan.
Nereye? Gitme.
Gidiyorum, senle daha fazla bir adada yaşayamam.
Hayır hayır, gitme gitme. Bir daha kulağına su...
Issız adadaki ıssız kadınsın sen artık.
Kulağına tükürmeyeceğim bir daha.
Tükürürdüm ama bir kadına tükürülmez.
Tek başıma mıyım? Kafayı yiyormuşum adada şöyle.
Koko bir şey söyleyeceğim. Enes'in kulağına yaptım, o da gidiyorum ben dedi. Kulağına su kaçtı diye bana küstü gitti. Sonra dedi ki ben kadınların asla yüzüne tükürmem dedi.
Boş ver şimdi Enes'i canım.
Koko sen de yani o saçmalama. Saçmalama, Enes daha yeni gitti. 2 gün geçsin bari.
Yes! Arkadaşlar Ece Naz bu videonun galibi veya kötü kadını oldu. Daha fazla istiyorsanız. Şerefsiz Koko kafasını kırdım. Sen kimsin lan şerefsiz?
Koko'yla sadece arkadaşız.
Koko'nun ağzını yardım. Bitti video, bitti artık, ne geri kaldı geriye?
Koko'yla. Arkadaşız sadece Koko'yla.
Koko'nun kanı üzerime fışkırdı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Koko iyi ki gitti değil mi aşkım? Oh çok güzel. Hayat çok güzel. Deniz, kum, güneş, Koko'yla tatil.